Meteoroloji Genel Müdürlüğü 2024 Mayıs ayı alansal yağış raporu verilerini açıkladı. Türkiye geneli Mayıs ayı yağışları hem uzun yıllar ortalamasının hem de geçen yılın üzerinde gerçekleşti. Buna göre 1991-2020 dönemini kapsayan uzun yıllar Mayıs yağış ortalaması metrekareye 52,7 kilogram olarak hesaplandı. Geçen yıl Mayıs'ta metrekareye 66,8 kilogram yağış düştü. Bu sene aynı dönemdeki yağış miktarı ise 70,3 kilogram oldu. Yağışlar Türkiye genelinde normaline göre %33, geçen yıla göre yaklaşık %5 artış gösterdi. Mayıs ayı yağışları Ankara, Konya, Karaman, Trabzon, Adana, Osmaniye, Hatay, Siirt ve Şırnak çevrelerinde normalin iki katı arttı. Türkiye'de geçen ay Marmara ve Ege bölgeleri hariç tüm bölgeler normalin üzerinde yağış aldı. En fazla artış gösteren bölge ise %49'la İç Anadolu bölgesi oldu. İl geneli yağışlarda en fazla yağış metrekareye 165,4 kilogramla Rize ve normaline göre %100'den fazla artışla Osmaniye'de görüldü. İç Anadolu bölgesinde Mayıs'ta düşen yağış miktarı metrekareye 74,8 kilogram olarak hesaplandı. Bölgedeki yağışlar normale göre %49, bir önceki yılın aynı ayına göre %27 artış gösterdi.